Sınırlı tutan ya da onun e, sınıfın özgünlüklerini, niteliğini ya, taşıması
Halkının e, halk olarak taleplerinin bugün genel olarak toplumsal olarak da kabul görüyor olmasının arkasında Kürt halkının yüz yıla yakın bu coğrafyada verdiği, e, üstelik de katliamlara e, tanıklık ederek, zorbalıklara, zulümlere tanıklık ederek verdiği mücadelenin e, bir sonucu olarak diyebiliriz. Yine Alevilerin vermiş olduğu inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık hakkı mücadelesinin de bu ülkenin demokratikleşme mücadelesinde e, açtığı mevzileri, alanları unutmamak gerekiyor. Kadınların verdiği hak eşitliği mücadelesinin bu iktidarın siyasal gericiliğini nasıl dağıttığı, bu iktidarın siyasal gericiliğinin başarıya ulaşmaması yönünde nasıl katkı sağladığını da hep birlikte biliyoruz. Ama sevgili arkadaşlar, ittifak tartışmalarımız sadece seçim taktikleriyle sınırlandırılacak bir sığlıkta da olamaz.
siyaseti bir devrim ve demokrasi hareketi için stratejik bir e, e, mesele. Bu dün de öyleydi, bugün de öyle, yarın da öyle olacaktır. Yani e, burjuvaziye karşı, kapitalizme karşı işçi sınıfını, ezilenleri, emekçileri ya da yani diyelim burjuvazinin e, hakimi altında sömürü e, e, ilişkileri e, çemberesinde baskıya, sömürüye, e, hakime, eşitsizliklere e, mahkum edilen e, milyonları, ezilenleri, e, toplumsal dinamikleri ya da demokrasi dinamiklerini, e, müttefiklerini e, örgütlemekliği, birleştirebilmekliği becermeyen, onun özgün taktiksel, stratejik araçlarını, siyasetini geliştirmeyen bir devrim ve demokrasi hareketinin biz başarıya ulaşamayacağını çok açık biliyoruz. Tarihsel tecrübelerimizin de bizlere gösterdiği budur. Dolayısıyla demokrasi güçlerinin, devrim güçlerinin birlikte mücadelesini, birlik siyasetini, ittifak siyasetini, cephe siyasetini örmekle olgunlaşacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte hani nesnel bir gerçeklik olarak belki ifade etmek.
Hem faşizme karşı hem kapitalizme karşı emekçilerin, sermayenin bütün kamplarından bağımsız olarak kurmakla karşı karşıya olduğu bir kutuptan bahsediyoruz. Bu ama aynı zamanda güncel olarak iki bin yirmi üç sürecini göğüsleyecek bir görevle de karşı karşıyadır. Bunun da bu açıdan güncellenmesine ihtiyaç var. Güncel görevlerle, aktüel görevlerle donatılmasına. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar, içinden geçtiğimiz siyasi konjonktür dedik. Evet, e, Türkiye bir kader anına doğru e, ilerliyor. E, burada E, ya faşizmi püskürteceğiz, onu ilga edeceğiz, tek adam rejimini ilga edeceğiz ya da bizim açımızdan, emekçiler, ezilenler açısından daha talihsiz bir siyasal sürecin, faşizmin inşası açısından hızlandırılmış bir sürecin e, le karşı karşıya kalmış olacağız. E, bu açıdan da e, elimizde e, hangi güçler var, neler var diye dönüp baktığımızda her zamankinden daha büyük bir imkanla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz.
Bu toplumu, bu topraklarda yaşayan farklı farklılıkları bu iki bloka teslim etmeden ya da iki blok arasında bir seçime, bir seçim tercihine e, zorunlu kılmadan bizim de yeni bir blok, yeni bir yol açmamız gerekiyordu. Bunu halkımızla, halklarımızla birlikte tartışıyoruz. O yolu, o gücü, o örgütlülüğü en başta yerellerden inşa ederek, yerellerde o birliği sağlayarak, yerellerdeki o güç üzerinden oluşturmaya çalışıyoruz. Sahadayız, sokaktayız, fabrikadayız, katledilenin, katledilen kadınların yanındayız, fabrikada emekçilerin, işçilerin yanındayız, sistemin zoru, zorbalığı, zulmü karşısındayız, direniyoruz, sokaktayız. Dolayısıyla aslında e, bir anlamda koşullar olgunlaşmış durumda, olgunlaşmayan Türkiye'deki devrimci demokrat güçlerin bir an önce ortak mücadele, ortak bir zemin, ortak bir adres yaratmak gibi bir görev ve sorumluluğu başat bir noktaya getirip bunun mücadelesini vermesidir. Yedili bu konuda çok önemli bir aslında e, zemin hazırladı. Geçmişteki bütün ayrılıklara, farklılıklara rağmen yedi kurum bir masada bir araya gelebildik. Bugüne kadar da takip ettiğiniz gibi birçok konuda işte ortak tutum, davranış sergileyebildik. Sistem karşısında direndik, sokağa çıktık. Önümüzdeki günlerde yediği büyüterek, hatta işte ortak ilkelerini de kamuoyuyla paylaşarak e, Türkiye'deki toplumsal siyasal muhalefete de davet ederek iki bloka e, tabi olmadığımız, iki blok arasında bir seçim yapmak zorunda kalmadığımız, bizim olan bizim olan bir adresin, bir zeminin hazırlıklarını hep birlikte yapmaya çalışacağız.